Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Minecraft'ta ne bileyim survival oynayacağız. Bugün yanımda iki arkadaşım var. Biri Ege, biri de Elif. Evet.
İlk defa geliyor.
Aynen, Elif ilk defa geliyor.
Çok heyecanlıyım.
Ege'nin kanalına abone olmayı unutmayın. Elif'in kanalı yok yani. Ama Ege'nin var. Neyse.
Ama arkadaşımın kanalı olacak yakında.
Şimdi Ne?
Onda ben de gözüküyorum.
Arkadaşlar, benim kanalımın ismi de Çağan Ege Kolbey.
Ege.
6 abonem var.
Ege başla.
Abone olmayı unutmayın.
Ege başla, etiketleyeceğim zaten.
Arkadaşlar, ne yapıyorsunuz orada arkadaşlar?
Sana ne? Yan komşu. Yan komşu konuşuyor arkadaşlar. Pardon. Özür dilerim.
Kim var yanında?
Ege, Elif.
Atoş yok mu?
Yok. Video çekiyoruz.
Niye söylüyorsun lan gevşek?
<laughs> Orayı şimdi sansür. Orayı şimdi bir de sansür koyacağım da reklam çıktı arkadaşlar. Neyse.
Pek.
Reklamdan sonra devam edelim. Dur dur.